Sen beni sevdiysen bilmen lazım, ben öyle yalnız kalamam. Son bir kere daha yaslanıp omzuna hayaller kursam, vedalaşsam güzel günlerle. Yarım kalmış o hislerimi sarıp sarmalayan gülüşlerin hatırlatıyor bana geceleri ölüşlerimi.
Şey olsun da. Bas konuşun biraz uzak.
Yarım kalmış hislerimi sarıp sarmalayan gülüşlerin hatırlatıyor bana geceleri ölüşlerimi.
Arka. O da orada. Buraya aramızda. Nerede? Kanka bu bize mi geliyor mu? Blok atma.
Bence bize geliyor.
Koş.
Bize geliyor. Bize geliyor.
Koş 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 koş. Kanka yanıyorum. Kanka geldi. Kanka girdi.
Tutun abi, tutun.
Girdi koş.
Tutun.
Koş.
Tutun tutun. Tutun.
Kanka beni aldı. Beni aldı götürüyor. Beni aldı götürüyor. Oğlum. Amına ke. Ah.